İşte Göztepe'liler, işte coşkuları, güzel yalıdan yanan şampiyonluk ateşi. Umut, heyecan ve işte Göztepe'liler.
Göztepe!
Onlar şampiyonluk bekliyor.
Sonuna kadar.
İşte Göztepe'liler. Çok büyük bir avantaj elde etme şansı İzmir'imizin sarı kırmızılı ekibi için. Gürsel Aksel Stadyumu çevresi adeta bir bayram yeri. Bir düğün, bir bayram. Yanan şampiyonluk ateşi. Güzel Yalı'da yanan bir şampiyonluk ateşi. Göztepe Süper Lig'e yürüyor. Efsane geri dönüyor. İşte Göztepe'liler, Gürsel Aksel Stadyumu çevresi. Gerçekten bir düğün bayram.
Abi hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Sen beni iki yıl önce çekmiştin.
Evet, hatırlıyorum. İşte Göztepe'liler. Süper Lig ateşi Gürsel Aksel'den yanıyor. İşte Gürsel Aksel Stadyumu ve çevresi.
Göztepe! Göztepe!
Bir daha söyle.
Oğlum Göztepe şampiyon olacak.
Göztepe şampiyon olacak.
İşte Göztepe'li minik bir taraftar.
Ben de amcasıyım abi, beni de çek.
İşte kameralarımıza yansıyan ilginç, güzel görüntüler.
Hangi T V abi bu?
Karşılaşma başladı.
Nerede bulabiliriz abi bunu?
YouTube Şerif'in kanalı.
Abi sana bir
İşte Göztepe'liler.
Şöyle atkı gösterelim.
Güzel görüntüler. Gürsel Aksel Stadyumu çevresinden. İşte Göztepe'liler. Coşkuları. Göztepe Süper Lig'e yürüyor. Avantaj Göztepe'de. İşte Göztepe'liler böyle ekranlarımıza yansıyor. Güzel görüntüler Gürsel Aksel Stadyumu çevresinden yediden yetmiş yediye, küçüğünden büyüğüne, kadınından kızına İzmir'de bir coşku, bir bayram havası ve işte Göztepe'liler.